Merhaba dostlar, ben İbrahim. BİTCOŞAR YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda sizlere Litecoin blok ödülü yarılanması yani Litecoin halvingi hakkında detaylı bilgi vereceğim ve bunun fiyata ne gibi etkileri olabileceğini anlatacağım. Ayrıca videonun sonunda da kendi analizlerimi, yorumlarımı ve bir sonraki boğa döneminde Litecoin'in fiyatının ne olacağıyla alakalı bazı tahminlerde bulunacağım. Tabii ki bunlar asla yatırım tavsiyesi değil. Sadece bilgilendirme amaçlı olacak. Belli bir perspektif ışığında geçmiş fiyat hareketlerine bakarak hani bir sonraki boğada da fiyatın nerelere çıkabileceğini tahmininde bulunacağım. Şimdi çok beklemeden hemen videomuza geçelim. Evet, burası Litecoin'in blok yarılanmasıyla alakalı, blok ödülü yarılanmasıyla alakalı bir geri sayım sitesi. Burada da bazı bilgiler var. Ben de bu bilgiler üzerinden yine ilerleyerek sizlere bilgi aktarmış olacağım. Şimdi Litecoin blok yarılanması yani halving nedir? Şimdi blok halving olayı Litecoin'in madencilere her blok üretildiğinde yani yaklaşık her 2,5 dakikada bir verilen coin miktarını yarıya indiren bir olay aslında. Litecoin zaten ilk başladığında madencilere blok başına 50 tane ödül veriyordu arkadaşlar. Ve her 840 bin blok kazıldıktan sonra yani yaklaşık bu da 4 yıla bir tekabül ediyor. Aynı işte Bitcoin gibi düşünebilirsiniz bunu da. Blok ödülü yarıya iniyor ve blok ödülü blok başına 0 olana kadar da bu şekilde devam edecek. Bu da 2142 yılına kadar süreceği tahmin ediliyor, hesaplanıyor. Şu anda da blok ödülü 12,5 coin. Yani bir blok bulunduğunda madencilere 12,5 Litecoin dağıtılıyor. Şimdi bu blok ödülü bu halvingle yani yaklaşık 34 saat sonra bu 6,25 coin'e düşecek. Yani bundan sonra artık her blok başına 6,25 coin dağıtılacak madencilere. Şimdi daha detaylarını videonun ilerleyen kısmında zaten geleceğim. Şimdi peki bu halving olayı neden var? Neden yapıldı yani niye eklendi bu sisteme? Litecoin enflasyonu önleyen deflasyonist bir para birimi olarak tasarlanmış arkadaşlar. Bu da zaten aynı Bitcoin'e benzer. Zaten bunlar hep Bitcoin'den kopya aslında. Hani altın gibi Litecoin'in arzı zamanla azalacak ve böylece daha da kıt hale gelecek. Yani kıt oldukça da arzı azaldıkça da talep arttıkça Litecoin enflasyona karşı aslında bir hedge olarak kullanılabilir. Yani riskten korunma aracı olarak. Çünkü fiyat Fiyatın dengesine göre artacaktır. Öte yandan fiyat para birimleri dediğimiz bu işte dolar gibi paralar, para arzı arttıkça zamanla enflasyona maruz kalırlar. Zaten TL bizim biliyorsunuz enflasyonun zaten zirvesini yaşıyor. Bu da satın alma gücünün azalmasına neden oluyor. Hedge dediğimiz olayla aslında enflasyona karşı da paramızı korumuş oluyoruz. Yani bir kişi parasını da Litecoin'de tutarsa TL'de tutmasına göre parasını yine enflasyona karşı korumuş olur. Buradan bunu anlayabiliriz. Ve bu halving modeliyle aslında işte para arzı öngörülebilir. Yani Litecoin'in para arzı zaman içinde programlanmış ve kontrollü bir şekilde artar. Bu da Litecoin'in mevcut enflasyon oranını belirli bir zamandaki, yani gelecekteki enflasyon oranını, dolaşımda olan Litecoin miktarını ve kaç tane Litecoin'in çıkarılmaya devam ettiğini anlamak için de faydalıdır aslında bu da. Şimdi geldik dördüncü bölüme. Bu da Litecoin'in ihracını kim kontrol ediyor? Yani Litecoin'in çıkarılmasını, üretilmesini kim kontrol ediyor? Bu nasıl oluyor? Bununla alakalı bilgi veriyor burada da bize. Litecoin'in ihracını tüm Litecoin katılımcıları arasında konsensüs yoluyla elde edilen ağın kendisi kontrol ediyor. Yani katılımcılardan kasıt madenciler aslında. Burada da konsensüs, yani fikir birliği. Litecoin ilk tasarlandığından bu yana bugüne kadar bazı konsensüs kuralları geçerli. Onlar da şunlar arkadaşlar. Nedir bu? İşte toplam 84 milyon adet Litecoin üretilecek. Bu bunlardan bir tanesi. İşte her 2,5 dakikada blok koyulmuş. İşte her 840 bin blokta yarılanma olacak. Yani yaklaşık her 4 yılda bir gerçekleşecek yarılanma olacak. Bir de blok ödülü 50'den başlayacak ve sıfıra kadar gidecek. Bu 2142 yılına kadar. Her yarılanma olayında da sürekli bu yarıya inecek bu blok ödülü. Bu parametrelerde herhangi bir değişiklik olması için Litecoin'in tüm katılımcılarının konsensüslü anlaşmasını gerektiriyor. Bu da imkansız gibi bir şey. Dolayısıyla bu şekilde devam edecek bu süreç. Burada ne demiş? Geçmiş halving etkinlik tarihlerini vermiş arkadaşlar. Burada da mesela 2015 yılında Ağustos ayında blok yüksekliği 841. blokta olmuş. Bakın şöyle gösterelim bunu da. Burada da 841. blok arkadaşlar. Bakın burada gerçekleştiğini gösteriyor. Diğer ikinci yarılanmada arkadaşlar 2019 yılında olmuş. Bu da 1 milyon 680 bininci blokta gerçekleşmiş. Şimdi geldik bu bölüme. Geçmiş halving fiyat performansı ile alakalı bir bilgi vermiş. Şimdi Litecoin'in halving olayına göre fiyat performansı her zaman tartışılır. Bazı insanlar halving'in piyasa tarafından zaten önceden fiyatlandırıldığına ve dolayısıyla fiyatın herhangi bir şey yapmaması beklendiğine inanıyor.
Bazı insanlar da fiyat dengesine bağlı olarak Litecoin talebinin önceki halving olayından önce eşit veya daha büyükse arzın halvinginin fiyatta bir artışa neden olması gerektiğini düşünüyor. Burada da bize iki halving olayının geçmiş fiyat performansını gösteren bir grafik paylaşmışlar arkadaşlar. Bakın şöyle detaylı inceleyeceğiz şimdi bu grafiği. Birinci halving bakın burada olmuş. Bu birinci halvingden önce fiyat zirve yapmış, tepe yapmış. Bu da ne demek? Piyasa bunu halvingden önce fiyatlamış zaten. Bu anlama geliyor. Ondan sonra bakın kısa sürede hemen bir yükseliş yok, yani ciddi bir yükseliş, ama ondan sonra yine uçuyor. Hani çok böyle aşağıya dibe gitmiyor. Bakın önceki dibini, önceki dip seviyelerine gitmiyor. Buralarda dip yapıp tepe yapıyor tekrardan. Bu da ikinci halving. Bakın ikinci halvingde de piyasa önceden bunu fiyatlamış diyebiliriz bu grafiğe bakarak. Tabi bunda sadece bunlar etken değil. Birçok parametre var. İşte Bitcoin'in fırlaması, boğa sezonu falan filan haberler, yani bir sürü şeyler var. Ama buradan hani yine çıkarımlarda bulunacak olursak grafikte de hani ikinci halving öncesinde de bu fiyatlanmış diyebiliriz burada. Ben kendi yorumlarımı da ekstra katmak istiyorum ve hani bu konuda nasıl bir analiz yapacağız, nasıl bir bakış açısıyla değerlendireceğiz, onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Önce şunu bir yaklaştıralım şu şekilde. Şimdi birinci halving olmadan yaklaşık 1,5 yıl önce arkadaşlar, tamam mı? Şurası yaklaşık 1,5 yıla falan tekabül ediyor. 1,5 yıl önce Litecoin fiyatı zaten rekor kırmış ve yaklaşık 40 dolara çıkmış. Yani şöyle gösterelim. Bakın 37 dolar, 40 dolar, yani bu seviyelere çıkmış ve 1,5 yıl sonra da halving döneminde ise fiyat ortalama arkadaşlar, bakın ortalama 4 dolar seviyelerine, bakın buralar çok dip. Bakın şöyle gösterelim. Şuralar yani 4 dolar seviyelerine çakılmış fiyat ortalama. Yani neredeyse yaklaşık 10 kat fiyat çakılmış. Buraya baktığımızda bunu görüyoruz. Şimdi ikinci halving'e bakacak olursak orada da bu tarz bir benzetme yapabilir miyiz? Ona bir bakalım. Şimdi ikinci halving olmadan da yine yaklaşık 1,5 yıl önce, bu da yine 1,5 yıla tekabül ediyor. Yaklaşık 1,5 yıl önce Litecoin fiyatı yine rekor kırmış, tamam mı? Ve 300 dolar seviyelerine çıkmış. Onu da şöyle göstereyim. Bakın şuralar. 300 dolar seviyelerine çıkmış. 1,5 yıl sonra ise halving döneminde, yani tamam mı? Fiyat ortalama 40 dolarlara, bakın şöyle göstereyim. Halving döneminde, hani bu tam halvingin olduğu dönemde 98-100 dolar bantları, ama ondan sonra fiyat 40 dolarlara çakılmış. Bakın burada 37 dolar, diyor. Yani hatta onun bile altına 25 dolarlara bile gitmiş. Ama biz hani burada ortalama 40 dolarları baz alabiliriz. Ortalamayı söylüyorum. Yani dip yapmış 40 dolarlar ortalama dip seviyesi diyebiliriz. Ve yine yaklaşık fiyat 8 kat çakılmış bu sefer. Bunlar dip fiyatlar. Evet, şimdi arkadaşlar bu üçüncü halving, yani bakın fiyat zaten şu an 89 dolar bandında ilerliyor ve halving de saatler sonra olacak zaten, tamam mı? Bu üçüncü halvingden şurası da 2,5 yıl oluyor yanlış hesaplamadıysam eğer. 2,5 yıl önce Litecoin fiyatı rekor kırmış ve 400 dolar seviyelerine çıkmış ve 2,5 yıl sonra halving döneminden önce, bakın şu anda halving dönemine girdik. Halving döneminden önce yani şuralarda fiyat dip yapmış, tamam mı? 40 dolarlara düşmüş. Yani fiyat 400 dolarlardan 40 dolarlara kadar çakılmış. Yani burada da neredeyse yaklaşık bir 10 kat fiyat çakılmış. Şimdi bu perspektifle düşünürsek ve 3. halving için de bazı fiyat çıkarımları ve boğa dönemi fiyatı, rekoru tahmini yapabiliriz. Şimdi birinci çıkarım şu arkadaşlar. 1. Her halving olduktan sonra fiyat hemen tepeye çıkmamış. Tamam mı? Bunu zaten bakın görüyor musunuz? Şimdi halving olmuş. Fiyat bakın hemen tepe yapmamış. Tamam mı? Yani kısa vadede hemen işte yarın halving oldu. İşte şu an 90 dolardan alayım. Fiyat 200 dolara çıkar bilmem ne yok yani. Tamam, bakın ikinci halving de olmuş. Fiyat hemen tepeye çıkmamış. Kısa vadede hemen tepeye çıkmamış. Bu bizim birinci çıkarımımız. Hatta fiyat tepeye çıkmamakla kalmamış. Dip yapmış arkadaşlar. Bakın görüyor musun? Burada dip yapmış yani halving olmuş. Halving'den sonra fiyat dip yapmış. Halving olmuş. Halving'den sonra fiyat dip yapmış. Tamam. Dolayısıyla buradan şu çıkarıma vardık. Kısa vade için Litecoin almamamız gerekiyor şu an bu fiyatlardan, 90 dolarlardan. Peki ikinci çıkarım ne olacak? O da şu arkadaşlar. Her halving olduktan sonra fiyat uzun vadede hep artmış. Mesela yine birinci halving'e geleceğiz. Bakın kısa vadede artmamış ama uzun vadede görüyor musunuz? Rekor kırmış arkadaşlar. Tamam. Bakın ikinci halving sürecinden sonrası da burada o grafik yok. Onu şöyle göstereceğim. Bu da ikinci halving sonrası bakın rekora gitmiş fiyat uzun vadede. Tamam. Hatta burada daha detaylı inceleyecek olursak bu çıkarımımızı, o da şöyle olur arkadaşlar. Mesela birinci halving olmuş ve fiyat ortalama 3 dolar seviyelerinden, bakın şuralar 3 dolar seviyeleri. Bakın şöyle göstereyim, görüyor musunuz? 3-4 dolar arası yani. Bu seviyelerinden alım fırsatı vermiş ve 10 kat 10 kat 10 kat artarak bakın şöyle 300 dolar üzerine çıkmış. Yani ikinci halving İkinci halving olmuş, tamam mı? Yine fiyat ortalama 40 dolar seviyelerinden alım fırsatı vermiş. Şuralar bakın 37 dolar halving olmuş. Buralardan bir alım fırsatı vermiş bu seviyelerden ve yine fiyat 10, bakın 10 kat üzerine çıkarak 400 doların üzerine çıkmış. Yani burada da bir 10 kat artış var. Şimdi geleceğiz üçüncü çıkarımımıza. Bu da şöyle bir çıkarım olacak arkadaşlar. Üçüncü halving saatler sonra olacak ve fiyat şu an 90 dolar seviyelerinde. Son bir yıla göre, şöyle son bir yıla göre incelediğimizde fiyata, grafiğe baktığımızda tepe yapmış. Yani fiyat şu anda tepede. Fiyat şu an tepede ve ne diyeceğiz bu durumda? Fiyatı aslında Litecoin'in fiyatını fiyatlamış piyasa. Yani halving'den önce fiyatlamış. O yüzden fiyat tepe yapmış şu anda. Haliyle halving'den sonra, halving saatler sonra olacak. Halving'den sonra fiyat yine kısa süreliğine dip yapabilir. Ama bu hani bugün yarın olacak demiyorum arkadaşlar. Bakın bu grafik haftalık grafik. Yani bir günlük iki günlük değil. Dolayısıyla hani belki 2 ay sonra olur, belki 3-5 ay içinde olur. Ama önemli olan şu. Buralar şimdilik tepe, yani kısa vade için bunlar tepe şu anda. Hani ben mesela uzun vade için tepe. Hani uzun vade Litecoin alan birisi bu seviyelerden almamalı bence. Yani bu yatırım tavsiyesi değil, sadece benim görüşüm. Ben mesela bu seviyelerden almam. Bir de bunu keyfi olarak almamazlık değil. Geçmiş analize bakarak söylüyorum. Ne diyorum? Halving'den sonra dip yapmış. Her halving'den sonra alım fırsatı vermiş. Oralardan alırım. Ona dayanarak ben bu yorumu yapıyorum. Hani bu fiyattan şu an net alınmaz değil. Yani alırsın 120 dolara çıkar falan filan. O bu karlardan bahsetmiyorum. Kısa vade karlardan değil. Uzun vade için söylüyorum. Şimdi burada önemli olan şu. Bu halving olduktan sonra fiyat muhtemelen yine dip yapacak bir süre sonra. Belki 3 ay içinde, belki 5 ay içinde bilemiyoruz. Belki 1 ay içinde falan. Bu diplerden Litecoin'i toplamak uzun vade için önemli. Çünkü bir sonraki boğada muhtemelen en az yine 10 kat 10x gidecek gibi. Şimdi 90 dolardan toplansa bile uzun vadede yine güzel kazanç getirir ama benim burada düşüncem uzun vadeli yatırımcılar için biraz bekleyip işte 40 dolar seviyeli, bakın şuralar, şu seviyeler dip. 40 dolar, 50 dolar, 60 dolar seviyelerinden kademeli olarak toplamaları olur. Bir sonraki zirve için ve boğa döneminde Litecoin'de 1000 dolar seviyelerini görebiliriz. 40 dolar seviyelerinden toplayan da önümüzdeki birkaç yıl içinde sadece Litecoin'den 25-30 kat kazanç sağlayabilir. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece bilgilendirme amaçlı. Ben sizlere grafiği yorumluyorum. Düşüncelerimi aktarıyorum. İlla böyle olacak bilmem ne falan filan yok. Ben size sadece geçmiş veriler üzerinden çıkarımlarda bulunuyorum. Umarım bu videom da sizler için çok faydalı olmuştur.
Videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu konuda sizlerin de ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yorum yaparsanız bu konuyla alakalı sevinirim. Yorum yapıp videoyu beğenen arkadaşlarımıza da şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanala abone olmayı unutmayın.